Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars'ta şu an yeni etkinlik başladı. Aynı zamanda yeni sezonumuz da hayırlı uğurlu olsun. 40. sezonumuz. Evet, 40. sezonumuz Yeraltı Efsaneleri. Gördüğünüz gibi Mortis'in böyle havalı bir kostümü var. İki tane de renk seçenekli versiyonu var. Buradan da hiper şarj alabiliyormuşuz. Şuradan. 10 savaş kazan görevi falan filan. Bunu da ücretsiz verdi bu arada. Bende Mortis yoktu ikinci hesabımda. Mortis'i verdi etkinlik için. Çünkü Mortis'in mücadelesi var. Burada iki tane şey var. İki tane seçenek var. Seçenek değil daha doğrusu. Birisi kazanmayla alakalı. Şu silahlı kısım kazanmayla alakalı. Şu kuru kafa gördüğünüz kısımda kaybettiği kısım. Yani Mortis'te ne kadar çok kazanırsanız şu silah gibi zımbırtı var ya, simge, o ilerlemiş oluyor. Kaybederseniz de şurada gördüğünüz kuru kafa ilerliyor. Aynı zamanda buradaki ödülleri de alabiliyorsunuz. İşte kazansanız da kaybetseniz de ödül alabiliyorsunuz. İşte burada şekilde ödül veriyor işte. Bu arada ölü kutu verecek 2 kat. Bu sefer 5 gün sürecek etkinlik. Bir de YouTube'da şey yapmışlardı. Mortis mücadelesiyle alakalı açıklama yapmışlardı. Onu izleyelim. Orada görüşürüz. Orada onu göstereceğim. Evet, göstereceğim Mortis mücadelesi bu için işte Brawl Stars kendi YouTube kanalı resmi. Bunu paylaşacağım. Kaydı durdurdum yanlışlıkla. Yani şey oldu. Durdurduğum için o kayıttan bu geçtim. Yeni kaydı açtım. Neyse, lafı daha uzatmadan videoya başlayalım. Bu arada altyazıyı da açtım. Evet, İngilizceye geçmiş. İngilizceye geçmiş ya. Ben bunu Türkçe'ye alacağım şuradan.
Şuradan otomatik var. Tamam.
Next 5 days, Mortis is free for everyone. For the next 5 days,
Önümüzdeki 5 gün boyunca Mortis herkese ücretsiz diyor.
Mortis is free for everyone.
And you'll have to battle for rewards including star drops, up to 2 high
Ve Star Drops 2 adede kadar hiper şarj,
charges, Mortis bum cheeks,
Mortis'in popo yanakları ve daha fazlası dahil olmak üzere ödüller için savaşmanız gerekiyor.
and more.
Welcome to the Mortis
Mortis oyunlarına hoş geldiniz.
Game.
Hoş bulduk.
The Mortis Games is our
Mortis oyunları Mortis'in nihayet ana karakter olduğu en iyi mini topluluk etkinliğimizdir.
newest mini community event where Mortis is finally the main character, kind of.
This time we have two
Bu sefer 5 günde tamamlamanız gereken 2 adet kilometre taşı barımız var diyor.
milestone bars that you must complete in 5 days. One for tracking
Biri Mortis ile yapılan düşürmeleri takip etmek için.
takedowns with Mortis and the other one for
Diğeri ise Mortis'in yenilgilerini takip etmek için. Hatta bunu söylemiştim zaten.
tracking Mortis defeats.
The target is 300
Hedef 300 milyon Mortis düşürme
million takedowns of Mortis and 300 million
ve 300 milyon Mortis yenme, dolayısıyla ne olursa olsun
Mortis defeats. So no matter what, you really have to play
Mortis'i gerçekten oynamak zorundasınız maalesef.
Mortis, unfortunately.
But if you've been living in a
Ancak bir Mad Cover'de yaşıyorsanız ve Mortis'i henüz açamadıysanız
Batcave and haven't unlocked Mortis, don't worry, because
endişelenmeyin. Çünkü Mortis artık herkes için ücretsiz. Etkinlik devam ederken
Mortis is now free for everyone. Just make sure to claim
onu talep ettiğinizden emin olun.
him while the event is on.
And for everyone else, make sure
Ve geri kalan herkes için Mortis'in yeni takipçilerini uygun şekilde karşılamayı unutmayın.
to properly welcome your new fellow Mortis enjoyers.
I'll give you a proper welcome.
Sana layık bir hoş geldin diyeceğim. Al küreğimi tut.
Here, hold my shovel.
Anyway, the rewards for
Neyse, bu mini etkinliğin ödülleri şu şekilde.
this mini event are 5-star drops in both
Her iki barda 5 star drop diyor.
bars, 2 dead boxes, and
2 dead box ve Mortis'i 5 gün oynadıktan sonra yüzünüzün bir rozeti.
a pin of your face
Şöyle yani ağlayan bir rozet var şurada.
After playing Mortis for 5 days, Mortis Hypercharge
Mortis'in hiper şarjı
and a legendary star drop
ve bir efsanevi star hediyesi Mortis'in yüzü ve poposu taktı bunlar da popoya ya.
Mortis' face and his boom boom.
And we're bringing back
Özel etkinlik hediyelerini geri getiriyoruz.
special event giveaways.
For this one, 10 lucky players
Bu etkinlikte 10 şanslı oyuncuya
will get 999
999.991 mücevher vereceğiz. Verilecek diyor. Vereceğiz diyor demiyor. Verilecek diyor. Oha be.
9,991 gems.
Yuh.
All you have to do is
Tek yapmanız gereken en iyi Mortis oyununuzu
share your best Mortis play on social media using the hashtags
Mortis Games ve Brawl Stars hashtaglerini kullanarak sosyal medyada paylaşmak.
Mortis Games and Brawl Stars.
At the end of the event, we'll
Etkinliğin sonunda tüm sosyal medya hesaplarımızdan rastgele seçeceğimiz 10 kazanan
select 10 random winners from all of our social media to receive
999.991 mücevher kazanacak. Oha yani.
999,991 gems.
But there's more stuff happening
Ama şu anda daha fazla şey oluyor değil mi? Aslında mücevher değil elmas olacaktı o. O yanlış olmuş.
right now, right? Right? Right?
Doğru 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 doğru. Dani takıldı.
Right? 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 Right?
<laughs> Evet, bir ton daha fazlası.
Yes, a ton more. You can get the Icarus Bonnie skin for free from the Icarus Bonnie skin
Icarus Bonnie. Evet, kostüm mücadelesinden Icarus Bonnie kostüm ücretsiz olarak alabilirsiniz.
challenge.
Force Inspired game modes rotating every day
Bugünden itibaren her gün değişen spor temalı oyun modları arasında
starting today and including the new Dodge
yeni Doggy Brawl'da yer alıyor. Etkinlikte aynı oyun modlarıyla
Brawl.
Mega Mortis is a Pig is also
Mega Mortis is a Pig de aktif olacak.
live during the event with the same game mode.
That didn't sound
Durun, bu pek doğru gelmedi.
right.
Aşırı yükleme.
Hypercharge Unleashed
Hiper şarj.
is back again, together with the release of 5 new hypercharges for Lumi,
Burada efekt yapmışlar. Lumi, Draco, Bonnie, Shade için gelecek. Ve oğlunuz Duck için 5 yeni hiper şarj piyasaya sürülmesiyle geri döndü. Bu arada dükkanda da var.
Draco, Bonnie, Shade, and your boy Doug.
The Legends of the Underworld Brawl Pass with the Hades Mortis King, its Chromas, and the
Hades Mortis kostümü, renkleri ve efsane Ünvanını içeren yeraltı dünyası kavgası efsaneleri bileti.
Legend title.
Finally, all the legends
Son olarak tüm yeraltı dünyası efsaneleri kostümleri
of the Underworld skins are in the shop for you to buy.
satın alabilmeniz için mağazada. Bunu söylemiştim zaten.
Come on, Papa
Hadi babamın yeni bir küreye ihtiyacı var.
needs a new shovel.
The event starts
Etkinlik şu anda başlayacak ve 8 Temmuz'da sona erecek.
now and ends on July 8th. So go out there and
O halde dışarı çıkın ve içinizdeki gece yaratığını serbest bırakın.
unleash your inner creature of the night.
Evet, Dani klasik Mortis hareketi yaptı. Aynı Mortis'in sözünü söyledi bir de. Şak! Marzio'ya bir vurdu. Hep Marzio mu Dani'ye vuracak? Azıcık da Dani <laughs> Marzio'ya vursun.
Are you okay?
İyi misin diyor bir de. <laughs> Evet, çok iyi. Adama kürekle vurdun Dani. Nasıl iyi olabilir ki? Evet. Göstereceklerim bu kadardı. Umarım videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp tümü yapıp like atmışsınızdır. Bunu da söyledikten sonra akşam Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Video bitti mi sandınız? Hayır, bitmedi. Tabii ki Mortis'in mücadelesini göstermeden bitirir miyim hiç? Oo, sınırsız can, işte bu, işte bu, let's go. Sınırsız can olsun istiyordum. Sonsuz can. İstediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Efsane ke. Ben bunu rahat bitiririm. Kaybetsem de kazansam da hiç fark etmez. Yuhu, let's go. Evet, yakan savaş diyor. Bu neymiş? Bunu oynayacağım. Yakan savaş. Hem de Mortis'le. Bu arada ekranın şeyi de değişti, görünümü. Boynum tutuldu o yüzden. Let's go. Ne oluyor lan? Ne oldu lan orada? Oo. Hey. <clears throat> Hile yapmayın ya. Al sana top.
Adamlar önde ya. Hadi lan oradan. Şu an ben kaybettim ya Mortis'le. O sayıldı. Evet, şurada gördüğünüz gibi birazcık ilerlemiş. Hatta ben Mortis'i güçlendireyim. Vallahi en sona kadar yükselttim resmen. 7'ye kadar yükselttim. Aslında 11. seviye son seviye. 12 de gelecekmiş. Bakalım göreceğiz.
I bring you the gift of darkness. I'm mortified.
Al sana. Evet, gene kayıt durdu, kusura bakmayın. Evet, bu sefer Shade'le oynayacağım. Shade. Let's go Shade. Oo, ne haber Mortis? Al sana. Hehe.
Evet, kayıt durup duruyor. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Akşam da Clash of Clans videomu kaçırmazsanız güzel olur. Bunu da söyledikten sonra bugünlük dediğim gibi bu kadar. Like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tümü yapın ki benim için de moral olmuş olur. Aynı zamanda Creators kısmında da, yani Supercell'in Creator kısmında da partner olabileyim. Bunu da söyledikten sonra dediğim gibi akşam görüşürüz. Bay bay.